Belki
Evet.
sizin bir yazınız da vardı bugün, onun üzerinden de isterseniz geçeriz.
Evet.
Yani bir önce isterseniz asgari ücret nedir?
Olur. Memnuniyetle.
Bir onu tanımlayayım Mahfi Bey.
Evet, önce bir tanımı verelim.
Çünkü ağızlarda çok ama.
Doğru. Şimdi bir asgari ücret yönetmeliği var yürürlükte. Onun 4. maddesinin D bendinde şöyle bir tanım var. Asgari ücret, işçilere normal bir çalışma günü karşılığı ödenen ve işçinin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret. Tanım böyle. Buna karşılık elimizde, yani bu gelen rakamı yorumlamadan evvel bunu söylemekte yarar var. Türk İş'in her ay yayınladığı bir takım veriler var. İşte burada açlık sınırı, yoksulluk sınırı, bekar bir kişinin yaşam maliyeti gibi. Mesela Kasım 2024 elimizdeki en son veri bu. 4 kişilik bir aile için açlık sınırı. Açlık sınırı dediğimiz burada yalnızca gıda harcaması var. Konut, monut hiçbiri yok. 20.562 lira.
Çok çarpıcı.
Sadece gıda.
Evet.
Yoksulluk sınırı gıda dışı bu sayılanlar da karşılandığı zaman 66.976 liraya çıkıyor olay. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti, yani gıda artı diğerleri en az 26.712 lira olarak hesaplanıyor. Asgari ücret ne oldu diye bakarsak bu da 22.104 lira oldu. 2024 yılının asgari ücreti 17.002 liraydı. %30 civarında, %30'luk bir artışla birlikte 22.104 lira oldu. Bu yetersiz bir artış. Bunun işverene maliyetini de söyleyeyim. 23.502 liraydı 2024'te. Şimdi 30.555 liraya yükseliyor. Benim hesabım, ben enflasyona göre hesap yapıyorum. Yani ve enflasyonu da şöyle alıyorum. Tıpkı gayri safi yurt içi hasıladaki gelir hesabında yaptığımız gibi bunu da öyle yapmak lazım. 2024'ün ortalama enflasyonu kabaca %60. 2025'in enflasyonu da her halükarda yıl sonunu eğer, yani bu yıl %45 ile bitiyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki yılda %20 ile bile bitse, 17,5'la bile bitse %30'dan aşağı olmayacak ortalama demektir bu. Dolayısıyla bu ikisinin ortalamasını alırsak 60 artı 90 bölü 2'den gidersek %45 geliyor. Enflasyon da o kadar zaten, %45 yaşadığımız enflasyon. Kaldı ki böyle bir ağızda hepsini söylemiş gibi oluyorum ama kaldı ki yeniden değerleme oranında 43,93, %40, yani 44. %44 ve devlet bütün zamlarını da buna göre yapıyor. Dolayısıyla benim bu hesabıma göre yani %45 arttırılması gerekir idi ki ancak ve ancak TÜİK'in hesapladığı TÜFE'ye göre Biz 2024 başındaki satın alma gücünü yakalayalım. O miktarda 24.653 lira. Yani en az 24.653 lira olmalıydı ki biz hiç zam yapmadan 2024 başındaki 17.000 liralık asgari ücretin satın alma gücünü geri yakalayalım. Benim hesabım böyle çıkıyor.
Tabii.
Bilmem sen ne dersin?
Yok, haklısınız. Yani geçmiş, şimdi bugün az önce bizden önce Yüzem'in konu Erol Bilecik'ti.
Evet.
Eski hem TÜSİAD Başkanı hem de İndeks Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Onun güzel bir tanımlaması oldu. Yani asgari ücrette enflasyona yenilmiş bir aritmetik var.
Evet, doğru.
Yani baktığınız zaman belirlenen rakam enflasyonun gerisinde. Gelecek enflasyonu baz alalım diyoruz ama gelecek enflasyonu yani öngörmek şu anda zor.
İşte herhalde bak %30 diyoruz ya, onu baz aldılar. Öyle anlaşılıyor. Yani gelecek yılın ortalama enflasyonunu baz almışlar.
%30, evet. Gelecek yılın ortalama enflasyonu baz alındı.
Evet, kabaca.
Bir %30 şeydi biliyorsunuz. Bundan bir ay önce Kasım başında S&P Türkiye'nin notunu artırdığı zaman bir değerlendirme yapmıştı.
Evet.
O değerlendirmesinde de asgari ücreti oldukça geniş bir yer ayırmıştı. Orada diyordu ki asgari ücreti 2025 sonunda hedef enflasyonu olan %17, o zaman 17 diyeyim, bir olmamıştı. Ya da %44 olan geçmiş enflasyona göre yapılması yanlış olur diyordu.
İkisinin ortalaması alıyor.
Yani 17'ye göre yaparsanız çok düşük olur. 44'ün üzerindeki her artışta dezenflasyon sürecini olumsuz etkiler diye bir şey vardı. Hatta o zaman S&P 30 istiyor gibi yorumlandı bu ama onların kendi değerlendirmesiydi. Bu not artışının içinde yaptığı değerlendirme. O zamandan beri bir 30 şeyi konuşuluyor. Sizin hesabınızda ortalama enflasyon oraya bakınca gelecek enflasyonla uyumlu o zaman.
O evet, oraya geliyor. Yani gelecek yılın 2025'in eğer tabii 17,5 çıkarsa, 17,5'un üstüne çıkan her şey bu ortalamayı da yukarı atar. 17,5 çıkacağını varsaysak biz sadece bu ortalamayı alıyor. Yani sanki 2024'te hiç kayıp olmamış.
Evet.
Biz böyle gelmişiz. 2025'te %30'luk bir enflasyonumuz var ama zaten adamlar kaybederek geldiler buraya. Onu hiç dikkate almadan %30'luk bir zamla gelmiş oluyoruz. Getirmiş oluyor ve gelecek yılın enflasyonunu bugünden karşılamışız gibi bir şey çıkıyor. Tamamen doğru olmayan bir hesap benim gözümde.
Burada tabii hani ücretin enflasyona etkisi diye başladı ya bütün tartışma.
Evet.
Yani önceki ilk kabul ücretlerin enflasyon üzerine bir etkisi. Aslında ekonominin teorisine bakarsanız geleneksel iktisatta onun da yeri var. Yani ücret enflasyon döngüsü.
Çekişmesi, evet.
Ücret zam artışı yaparsınız, enflasyon artar. Sonra enflasyonu yakalamak için ücreti bir de artırırsınız, enflasyon bir de artar. Böylece yol açar. Bu doğru. Ama daha önce biz konuştuk. Bizdeki durum bunun tersi. Bizde önce enflasyon arttı. Sonra enflasyon artışını yakalamak için ücretler artırıldı. Enflasyon spiral öyle başladı. Yani bu döngüyü başlatan enflasyonun uygulanan politikalarla artmasına izin verilmesi, değil mi?
Evet. Evet. Yani bu 2021'de yapılan Faiz hatasıyla, faiz indirimiyle enflasyon durduk yerde buralara sıçratıldı ve aslında hemen hemen elimizde hiç olmayan bir sorun, sorun haline geldi.
Dolayısıyla
Mesela biz o işi orada tutabileydik, bunu çok söyledik ama defa her seferinde
Tabii.
Onu orada yapmayacaktık
söylemekte yarar
Fakat şöyle bir şey var.
orasını söyleyeyim.
var.
Şimdi yani ücretlerin enflasyona bir etkisi var. Bu yani şey olan ekonomik bir realite.
Yani
Nedir mesela? Merkez Bankası bunu ölçmüş. Asgari ücretteki bu 2016 yılında yapılan artıştan sonraydı sanırım. Yok pardon, 2023'teki bir şeyde yani Merkez Bankası enflasyon raporunda vardı. %0.08 ila %0.12 arasında bir etkisi var enflasyona. Yani bu hesaptan bizimkine bakarsak bu %30'luk, bu normal bir %1'lik artışın.
ne kadarlık artışı? 1 puan.
Evet.
%1 artış yaparsak 0,8
%0 ila %0.12. Şimdi buradan hesap yaparsak %30'un enflasyon üzerinde 2.4 ila 3.6 arasında bir etkisi olacak. Yani bir etkisi olacak. Ama etkisi olmaması da düşünemez. Sonuçta hani etkisi olacak diye ücretlere 0 artı 0 artış olarak gidilemez. Bunu hep ben şeye benzetiyorum. Yani dış dengemize bakıyoruz. Evet, açık veriyoruz ama enerjiyi çıkarttığımız zaman açık vermiyoruz.
evet.
Yani bir anlamı yok çünkü enerjiyi çıkarttığımız zaman üretim yapmayız. Dolayısıyla o enerjiyi çıkarttığımız zaman hesabı doğru değil.
Geri enerji çıkarsan gayri safi yurt içi hasılan da düşer ve dolayısıyla oran değişmez aslında.
Burada da aynı şekilde o da düşer aynen. Ya hesaplamaya yani okullar olmadan.
Oran da değişmez.